Yazılıdan yüz almak ister misin? Doğru adrestesin. Hepiniz Pratik Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. 6. sınıf matematik 1. dönem 2. ortak yazılı sınavına hazırlık video serimizin bu bölümünde muhtemelen bir soru çıkması beklenen çarpanlar ve katlar konusundan örnek sorularla karşınızdayım. Video kapsamında iki doğal sayının ortak bölenleri, iki doğal sayının ortak katları ve konuyla ilgili çeşitli problem sorularına değineceğiz. Defter ve kalemler hazırsa videomuza başlıyoruz. İlk sorumuzda kenar uzunlukları 120 ve 150 santim olan bir dikdörtgen tahta verilmiş. Kenar uzunlukları doğal sayı olacak şekilde kareler halinde ayrılmak isteniyor. Elde edilecek tahta parçaların sayısının en az olması için kesilecek karelerin bir kenar uzunluğu kaç santim olmalıdır ve toplamda en az kaç eş parçaya ayrılabilir diye bizlere soruyor. Şimdi arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Şeklimizi çizelim. Bir dikdörtgen var elimizde. 120'ye 150 ve ben eş karelere bölmek istiyorum. Şeklinde karelere bölmek istiyorum. Şimdi şöyle karelere. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Burada yapmamız gereken hemen şu. Aslında bu iki sayının EBOB'unu bulacağım. İki sayıyı da bölen sayılar bulmam gerekiyor. 120 ile 150'nin ortak bölenlerini buluyorum. 2'ye böldüm. 60'a 75, 2'ye bölüyorum. 30'a 75, 2'ye bölüyorum. 15'e 75. Artık 2'ye bölünmez. 3'e böldüm. 5'e 25, 5'e böldüm. 1'e 5, 5'e böldüm. 1'e 1. Şimdi bunu bulduktan sonra arkadaşlar ne yapıyorum? İki sayıyı da ortak hangileri böldü? 2 böldü gördüğünüz gibi. Burada 3 böldü ve 5 böldü. Bu 3 sayı kaç arkadaşlar? 2, 3, 5 ortak böldü. Benden kare parçalarının kenarlarının en büyük olmasını istediği için benim bu sayıları çarpmam lazım. Yani OBEB'ini buluyorum. OBEB en büyük katını buluyorum. İki sayının ortak katını 150'nin kaç arkadaşlar? 2 çarpı 3 çarpı 5. Buradan kaç gelir? 30. Bu bulduğum değer ne arkadaşlar? Bu bir kenar uzunluğu karenin. Yani bana ilk sormuştu karenin uzunluğu. Bir kenarı 30 santim. Şimdi geçelim ikinci soruya. En az kaç parçaya ayrılır diye. Bir kenarı 30 santimse arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bu soru için gösteriyorum. Çizmesi kolay olduğu için gösteriyorum. Hesaplamasından da bahsedeceğim hemen. Siliyorum şuraları. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum.
Bu 30 santim olduğu için 120'yi 30'a kaç parçaya bölerim? 4 parçaya bölerim. Hemen bölüyorum. Bu şekilde böldüm 4 parçaya. 150'yi 30'a böldüğüm zaman 5 parça. 5 parçaya böldüm. Toplam burada 5 parça var. Burada 4 parça var. 5 çarpı 4'ten 20 parça. Kaç parçaya ayrılıyormuş? 20 parçaya. Bunu bulmanın diğer basit yolu şu arkadaşlar. OBEB'ini bulduktan sonra geriye kalan sayıların çarpımı bana kaç parça olduğunu verir. Yani bu çarpım 2, çarpım 2 ve çarpım 5, 4 çarpı 5, 20 parça olduğunu bana verir arkadaşlar. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani obeb haricinde kalan kısımlar bana kaç parça kaldığını verir. Geçtik ikinci soruya. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. 60 kilogram ve 42 kilogramlık iki un çuvalından birbirine karıştırmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıkta poşetlere konularak satılmak istenen unlar var. Birinci öncülümüz yani A şıkkında bir poşetin ağırlığı kilogram cinsinden tam sayılar değeri olarak hangi değerleri alabilir diye soruyor. İkinci soruda da bir çuvalımız en fazla, yani bir poşetimiz en fazla kaç kilogram olabilir diye soruyor bizlere. Şimdi hemen geçiyoruz. Konumuz ne? Eşit şekilde böleceğiz. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tam sayı diyor. Tam sayı dediğine göre yine bunları bölen değerleri bulacağım. 60 ile 42'yi eşit şekilde ayırmak istediğim için eşit bölenlerini bulacağım. 30, 21, 2'ye bölmeye devam ediyorum. 15, 21, 2'ye artık bölünmez. 3'e bölüyorum. 5, 7, 5'e bölüyorum. 1, 7, 7'ye bölüyorum. 1, 1. Gördüğünüz gibi burada bitti. Şimdi ortak hangi sayılar böldü? 2 böldü ve 3 böldü. Başka sayı böldü mü diye bakıyorum. Başka sayı yok arkadaşlar. Burada benim buradaki ortak bölenlerim kaç? 2 ve 3 sayıları. 2 ile 3'ü bulduktan sonra bu poşetlerin alabileceği en büyük ağırlık nedir arkadaşlar? En büyük ortak bölenler ya da ortak bölenlerin en büyüğü 2 çarpı 3 sayısı 6. 6 sayısını alabilir en fazla. Yani 7 poşet birinden 10 poşet birinden kalır. Şimdi geçiyorum sorumun diğer aşamasına. Kaç tane tam sayı değeri alır? Burada benim çarpanlarım neydi? 2 ve 3. Arkadaşlar bir de şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir çarpanı her sayının en küçük çarpanıdır. Bunu her zaman yazalım. Bunu da belirttik.
Daha sonra yazıyoruz tekrar teker teker. 1. Dediğim gibi en küçük çarpan. Sayılar yazabilirsiniz. Hepsi çarpanıdır. 3'ü yazdım. Daha sonra bu iki sayının çarpımı 6. Bu 4 sayı poşetin alabileceği toplam tam sayı değerleridir. Bunun dışında herhangi bir ortak bölenleri olmadığı için kat olarak başka bir sayı değeri alamaz. Üçüncü sorumuza bakacak olursak A ve B sayıları için 5A eşittir 4B, okek AB artı obeb AB 126 ise A ve B sayıları kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bu soruyu sizlerle şu yüzden paylaştım. Hem okek OBEB'i kullanmak için hem de sayıları birbiriyle ilişkilendirmek için. Şimdi burada A ve B sayıları eşitlik verilmiş. A sayısı ile B sayısını nasıl bulurum? Şu şekilde. Bunlar gördüğünüz gibi aralarında asal olduğu için A'ya ben 4'ün katını verirsem B ne olur arkadaşlar? B 5'in katı olur. A'yı 4K, B'yi 5K buldum. Daha sonra okek AB. Okek AB nedir arkadaşlar? K'lar ortak. K ikisinden de gelir. 4 gelir çarpım olarak, bir de 5 gelir aralarında asal olduğu için. OBEB'leri nedir? OBEB AB. Gördüğünüz gibi 4'ler ortak değil. K'lar ortak. K gelir. Yani bu 20K, bu da K. İkisinin toplamı 20K artı K 21K 126'ymış. K buradan kaç gelir? 126 bölü 21. 126 21'e bölersek 6'dır. K'yı buldum 6. A sayım kaçtı? 4K, yani 4 çarpı 6'dan 24. B sayım kaç? 5K. 5 çarpı 6'dan 30. A ve B sayılarını soruyor. 24'e 30. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bu üç soruyla konuya tamamen hakimsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.